Aynı saçı illüstre etmek isterseniz yine aynı kürk gibi koyu kısmı koyu, açık kısmı açık. Şu kısım istediğiniz gibi olabilir yalnız böyle. Bakın hani kürkte dedim ya, koyu kısımları daha çok bastırın. Saçta şöyle fırlatıyorsunuz biraz, sanki yıllar önce Egemen Bağışlar falan oy verirken oy sandığına böyle zarfları fırlatmışlardı ya. Ay çok politik oldum. Onları fırlattığı gibi böyle bakın fırlatıyorsunuz. Görüyorsunuz daha tel tel. Hiçbir sakıncası yok. Önemli olan koyu açığının ve koyusunun görünmesi. Ona ne diyoruz? İyi illüstrasyon. Eğer bunlar anlaşılmıyorsa o zaman sallama illüstrasyondur. Bunları eğer şey yapabilmek isterseniz ışık gölge tarzın şeyi, üslubun tarzın saçı daha kütleseldir. Görüyorsunuz yine buraya fazla ellemiyorsunuz. Şöyle yalandan okşayıp bırakıyorsunuz. Tamam mı? Bu neymiş? Hem illüstrasyon hem de kütle halleri böyle.